Selam. Şimdi henüz gelmemişler. O yüzden biraz sohbet edelim. Bugün yalıda çalışıyorum ve burada bugün nikah olacak. Biraz çekiniyorum, basılırım diye şu an ama burada çalışmayı seviyorum. Çok güzel bir manzarası var öncelikle yani. Ve tatlı bir iş yani. Bir şeyler istiyorlar. Bazen su falan, onu getiriyorum. Ya da klima açmam falan. Küçük küçük istekler oluyor. Onları yapıyorum. Geline yardım ediyorum. Gelini giydiriyorum. Böyle saçımı da böyle yaptım. Yalıya uygun olsun diye. <laughs> Az önce gösterdiğim beyaz oda gelin odasıydı. Burası da damat odası. <laughs> Bu şekilde. Bekliyoruz ya. Biraz daha gelmezlerse ben uyuyacağım. Deniz havası o kadar güzel ki yani. Boğaz havası.
Uyuyasım geldi şurada. Aslında tam boyuma göre. E, sohbet edelim o zaman. Neler yapıyorum, nasıl gidiyor? Şöyle, e, okulun biteli bir aya yakın oldu bu arada. Büte kalmadığım için benim için daha erken bitti okul. üç nokta yedi ortalamayla bu dönemi kapattım. Saçlarım çok uzadı, bir ara kestirmem lazım. Şekilsiz de duruyor. Onun dışında İtalyanca kursum da bitti. Umarım yine başlar B bir. Ee, sonracığıma stajım yirmi iki Temmuz'da başlayacak. Onun için de bu aralar böyle okula falan gitmem lazım. Ne olacak bilmiyorum. O süreci de paylaşırım. Staj bulmayla ilgili bir şeyler de anlatabilirim. Çünkü benim için çok zor bir dönemdi. Öyle yani stajı bulmam zor olmadı da staj bulmadan önceki psikoloji çok zor oluyor. Stajı bayağı kolay buldum. Bilmiyorum. İlk, e, görüştüğüm yerden kabul aldım. Arada bu işe geliyorum yani. Bu iş beni çok böyle, e, eğer o gün stressiz geçerse çok tatmin ediyor. O yüzden buraya geliyorum. Merdiven sesi duydum. Öyle. Bir düğünün daha sonundayız. Olay. Olay. O kadar yoruldum ki. En son burada video çektiğimde staj bulmuştum galiba. Ona gidecektim. Belge falan halletmem gerekiyordu. Şimdi stajım bitti. Üstelik üstüne bir tane gönüllü staja başlıyorum ve aradan bir aydan fazla zaman geçti. Arada da böyle işe geliyorum işte, çalışıyorum falan. Şu anda çok o kadar yoruldum ki yedi saattir hiç durmadım. O yüzden bunu hak ettim. <laughs> Ama şimdi yine gideceğim. Bir saat kaldı zaten. Size manzarayı göstereyim. Şimdiki. Merhaba. Şu an yalıya geldim. Ee, ama daha gelmemişler. O yüzden bekliyorum. Biraz erken geldim daha doğrusu ben. Çok yorgunum. Çok.
Şu an gelin odasındayım böyle. Ben bu işi seviyorum çünkü bazen eğlenceli ama bazen çok yorucu yani. Özellikle çok erken saatte başladığında bugün gibi. Saat on bir şu an. Öğleden sonra başladığında iyi ama. Ama bakalım bugün nasıl geçecek. Gideyim çay alayım ben. Dünden biraz bahsetmek istiyorum. Dün, oha ışık çok güzel ya. Böyle odam olsa hep burada video çekerdim. Dün e, okula gittim. Derse girdim. Sonra proje için arkadaşımla konuştum. Ondan sonra eve geldim. Sonra nişana gittim. Sonra tekrar eve geldim ama saat çok geçti geldiğimde. O yüzden çok yorgunum yani hiç dinlenemedim. Tam bir Nedime'yim şu an. Bu gömlek de çok tatlış bir şeymiş. Birileri geliyordu, o yüzden buraya geldim. Ay tablonun güzelliğine bakar mısınız? Şu yemeğimin sefaleti. Bugünkü gelinin adı da galiba Damla'ymış. Birazcık heyecan yaptım. Saçım çok kötü ya. Hiçbir şey yapamadım. Gelmediler hala. Acaba şu an yorgunluğum belli oluyor mu? Tipim zaten kaymış. Gerçekten o kadar yoruldum ki. En yorulduğum gün bu olabilir yani. Çünkü dünden çok yorgundum. Neyse az kaldı. Ama ben şuraya bayılacağım yani şimdi.
Evet. Devam. Evet, şimdi bir döndüm baktım bana. Çok iyi.
Alkış alalım.
Ben kendim açacağım bunu.
Ben biliyorum.
Müzik açayım ya ister.
Bir gözünle bana bak. Süper. Tamam. Evet. Süper.